Arkadaşlar selamünaleyküm. Arkadaşlar e, pazardayız. Bura gerçekten e, yani yazdan kışa geri dönüş yaptık Allah'ın izniyle. Şöyle bir ucuz e, pazarda olunan bir bölümü göstermek istedim. Euro arkadaşlar. Hollanda'dayız. on tane yumurtalarımız M diyorlar. Boyutu iki buçuk euro. iki buçuk euro. Efendime söyleyeyim. Şöyle. Bunların tarihine bir gün kalmış arkadaşlar. bir euro. Bir gün kalmış bunların tarihi. Burada ne alırsanız alın. üç tanesi beş euro arkadaşlar. <clears throat> Genellikle Fransız peynirleri arkadaşlar bunlar. Yani küflü dediğimiz Fransa'da yani çok tüketilen peynir türlerinden. üç tanesi beş euro. Göstermek istedim. Burada e, e, ceviz e, torbası torbası beş yüz gramı Fransa'dan geliyor. Fransa'dan geliyor galiba. bir euro e, poşet bir euro. Yani bilmiyorum artık. Bak, bu pazarın böyle hani nasıl derler arkadaşlar? Ee, böyle kademe kademe yerleri var. Bu bir euroya kadar, iki euroya kadar olan tüketilen veya satılan yeri var vesaire. Böyle devam ediyor pazar. Şöyle altı tanesi iki buçuk euro. Şöyle bir tane çokomelik, yok pardon, iki tane çokomelik bir euro. Altı tanesi iki buçuk euro. Sadece e, yani e, mesela diyelim bir hafta kalmış tüketilmesine vesaire. Yani bu şekilde alan insana dikkat edip e, alıp e, tarihe bakıp ve tüketmeliler. Wat kost deze pakjes, jongeman? Deze?
Drie van een euro.
Üç tanesi bir euro arkadaşlar. Şöyle. Ee, burada yağ, yağlar var arkadaşlar. Üç tanesi beş euro. Bu so, soğa. Soğa melk. Ee, üç tanesi e, bir kutusu komple dört tanesi üç euro. Tanesi bir euro. Şöyle. bir euro. Tanesi bir euro. iki tane, üç tanesi iki buçuk euro. Gördüğünüz gibi pastalar üstüne. Sürme peyniri. Bu da ucuz. Burada Bu burada e, iki tanesi bir buçuk euro arkadaşlar. Peynirler var. Ondan sonra çikolata fındık ezmesi arkadaşlar. Bakayım tarihine bakayım. Tarihini göremedik. Şöyle bir tanesi bir tanesi bir euro. Üç tanesi iki buçuk euro. Şöyle üç tane gördüğünüz gibi üç tanesi üç tane peynir. Şöyle üç tanesi iki buçuk euro. Yani burası Hollanda'dayız arkadaşlar. Şöyle. Şöyle dışarıdan da göstereyim. Karşıda yumurtacımız var. Şurada sebze meyve. Şöylesi patatesçi. Soğan patates. Burada sinema. Karşıda da. Bura komple normalde e, kuruluyor arkadaşlar. Burada Hollanda'nın pazarı. Efendim, orada ekmekçi var. Maalesef hava şartlarından dolayı e, bu kadarını gösterebildik ve normalde gerçekten şaşırıyorsun arkadaşlar. Mesela bazıları buradan yemezler tabii ki. Bazıları yani herkes bütçesine göre burada hareket ediyor. Onu göstermek istedim. Ve normalde işte tarihi yakın e, şeyler, malzemeler ucuz burada. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Beğendinizse like'a basın. Bugünlük de bu kadar. Çekim, video, e, kuş videoları gelecek arkadaşlar. Allah'a emanet olun.